Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde, özellikle stratejik öneme sahip noktalarda inşa edilmiş askeri üsler, uzun yıllar boyunca hem savunma hem de istihbarat amacıyla kullanılmıştır. Ancak bu üslerin çoğu günümüzde terk edilmiş ve yalnızca duvarları ve enkazlarıyla varlığını sürdürmektedir. Bu üslerin terk edilmiş olması sadece fiziksel bir boşluk yaratmakla kalmamış, aynı zamanda bazı sırların ve kaybolmuş belgelerin hala orada gizlendiği ihtimalini de doğurmuştur. Soğuk Savaş döneminde Türkiye, NATO ve diğer ittifaklarla stratejik işbirliği içinde bulunduğundan, bazı askeri üslerde sadece resmi görevler değil, aynı zamanda gizli projeler ve deneyler de yürütülmüş olabilir. Kaybolan belgeler, bu üslerin işlevlerini ve yürütülen projelerin detaylarını ortaya koyacak en kritik kaynaklardan biridir. Üslerde yapılan gizli toplantılar, stratejik planlamalar ve protokoller, çoğu zaman sadece sınırlı bir personel tarafından biliniyor ve belgeler kasıtlı olarak saklanıyor veya yok ediliyordu. Komplo teorisyenleri, bazı üslerin yeraltı tünelleri ve gizli odalar içerdiğini, bu alanlarda kaybolmuş belgelerin, askeri planların, stratejik hesaplamaların ve hatta deneysel projelerin saklandığını öne sürüyor. Bazı eski çalışanlar ve tanıklar, üslerde belirli bölgelerin sadece yetkili kişiler tarafından erişilebildiğini ve orada elde edilen bilgilerin hiçbir zaman resmi kayıtlara geçirilmediğini aktarıyor. Kaybolmuş belgeler, üslerin sadece savunma amaçlı olmadığını, aynı zamanda istihbarat, casusluk ve teknoloji geliştirme gibi alanlarda da kullanıldığını gösterebilir. Bu belgeler gün yüzüne çıktığında, Türkiye'nin Soğuk Savaş ve sonrası dönemdeki askeri stratejileri, teknolojik projeleri ve gizli operasyonları hakkında tamamen yeni bir bakış açısı sunabilir. Terk edilmiş askeri üslerin kendisi de birer araştırma alanıdır. Binaların mimarisi, tünellerin yerleşimi, kasaların ve laboratuvarların konumu, tümüyle üslerin fonksiyonlarını ve saklanan sırları ortaya çıkarabilir. Bazı üslerin yeraltı katları, depolar ve gizli laboratuvarlar içerdiği, yapılan araştırmalarla doğrulanmıştır. Komplo teorisyenleri, kaybolmuş belgelerin bu gizli alanlarda hala saklanıyor olabileceğini ve yetkililerin bir kısmının bu bilgileri hala gizlediğini iddia ediyor. Üslerin çoğu uzun süre terk edilmiş olmasına rağmen bazı belgeler ve materyaller hala sağlam durumda olabilir. Arkeologlar ve araştırmacılar bu belgeleri ortaya çıkarmanın Türkiye'nin modern askeri ve stratejik tarihini yeniden yazdırabileceğini belirtiyor. Belgelerin ortaya çıkması sadece Türkiye'nin tarih anlayışını değil, aynı zamanda Soğuk Savaş ve küresel stratejik dengelere dair bilgileri de etkileyebilir.
Bu üsler ve kaybolmuş belgeler, tarih meraklıları ve komplo teorisyenleri için her zaman bir gizem kaynağı olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Terk edilmiş askeri üsler sadece geçmişin kalıntıları değil, aynı zamanda saklı sırların ve kaybolmuş belgelerin bulunduğu, keşfedilmeyi bekleyen devasa bir alan olarak önem taşıyor. İzleyiciler bu videoyla yalnızca askeri üslerin tarihini değil, aynı zamanda kaybolmuş belgelerin ve gizli projelerin ardındaki sırları da öğrenmiş olacak. Belgeler gün yüzüne çıktığında Türkiye'nin askeri ve stratejik geçmişi yeniden değerlendirilmek zorunda kalacak ve geçmişle ilgili bildiklerimiz köklü bir değişim geçirecek.